Derdimiz var dizi dizi, ayıramaz kimse bizi. Gavsa verdik elimizi, gidiyoruz Muhammed'e. Resulullah'ın torunu, yakıyor gönül korunu. Menzildeki gavsun var ya, öğretiyor hak yolunu, öğretiyor hak yolunu. Zikir nefsime silahım, haktan gayrı yok ilahım. Menzil olmuş son durağım, gidiyoruz Muhammed'e. Resulullah'ın torunu, yakıyor gönül korunu. Menzildeki gavsun var ya, öğretiyor hak yolunu, öğretiyor hak yolunu. Nefislere darılarak, zikirlere sarılarak, Gavs-ı zamana uyarak gidiyoruz Muhammed'e. Resulullah'ın torunu, yakıyor gönül korunu. Menzildeki gavsın var ya, öğretiyor hak yolunu, öğretiyor hak yolunu.